Dur. Herkese merhaba arkadaşlar.
Kilitledim kapıyı.
Bugün sizlerle Mini World oynuyoruz. Bakın. Siren Kafa macerasındayız yine. Evimizi yaptık.
Kilitledim kapıyı.
Tamam, şimdi buraya bir tane...
Gel. Abi zombi geliyor, zombi geliyor.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Zombi geliyor valla.
Ya korkma.
Kılıç alayım mı?
He?
Kılıç alayım mı?
Ben sana vereyim kılıcını.
Ver. Ben alayım. Lan kapı. Ben atamıyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Yat. Yatsana.
Atamıyorum.
Dur, ne?
Atamıyorum.
Bir yazı mı çıkıyor?
Evet.
Dışarıda iskelet falan var. Yani bu gece evde bir şeyler yaparız artık.
Evet, bu gece yapalım. Ay, sabah olana kadar biz burada kalalım, uyumuyoruz. Abi ben uyudum.
Uyudun mu?
Uyudum uyudum. Şimdi uyudum.
Benim yatağıma yattın, uyudun.
Abi.
Ben uyudum.
Benim yatağım bu, yeni yatak.
Tamam.
Ben
Aa, sabah çok güzel.
biraz
Aa, ne yapıyorsun ya sen?
onu öldürüyor.
Creeper. Creeper. Creeper.
Nerede?
Dur, seni öldürme. Kaç kaç. Geri kaç.
Kaçıyorum.
Öldürdüm.
Abi ok çıktı.
Ok mu çıktı?
Evet.
Arkadaşlar şu anda bir evimizin önünde şey.
Abi 6 tane okumuz oldu. İnek direkt direğe mi dersin?
Dur.
Oğlum ne güzel akşam yemeğinde. Abi akşam yemeğinde ne yiyeceğiz biz?
Öldürme şu inekcağızı.
Akşam yemekte ne yiyeceğiz abi?
Ay çok az odunumuz çok az ne? Hala fazlasıyla odun var. Dur be, sen elini çekil. 1, 2.
Abi burada 3 tane kapı var.
Ne?
3 tane kapı var.
Onları ben yaptım, olsun. Arkadaşlar şu inşallah geçer, geçti.
Abi 3 tane ayakkabı yapabilir miyiz?
Yapma yapma ama.
Abi burada nasıl geçeceğiz? Böyle zıplayarak mı? Aa, burada oturayım. Çok rahat oldu.
Buralara yaptık.
Biz nereden çıkacağız? Buradan böyle atlayarak mı çıkacağız?
Hayır.
Aa, ben kaldım. Yardım edin.
Eylül gel yanıma.
Gelemiyorum. Kırarak mı geleyim?
Gel işte. Kırarak gelme.
Abi yenisini koyarım. Koyayım.
Ya niye kırıyorsun?
Koydum. Abi orada ne işim var? Oraya da mı yapıyorum?
Ben seni... Abi. O ses neydi? O ses neydi abi?
Kapıyı kapa, kapıyı kapa.
Örümcek gelmiş.
Yaşasın öldür.
Gel bile bile, hop bile bile.
<laughs> Artık olta yapabileceğiz.
Uy, iğrenç şey.
İğrenç yaratık.
Bak abi elimde ne var?
Ne?
Bak.
Gözü mü var?
Gözü var.
Buraya tarlamızı yapalım güzelce biz artık.
Abi ama şey ya. Gözünü attım.
Eylül tarla yapacağız.
3 tane yer olursa, 3 tane çubuk olursa
Gözü atma, iksir yapabiliriz galiba.
ok yapabiliriz.
Hı. Tarlamız büyük o. Ay çekil.
Canım gitti.
Çok mu az mı?
Çok.
Eylül.
Canım çok. Baksana.
Tamam.
Ya ben ekmek yemeye gideyim be. Ben burada kalayım baba. Ben eve gideyim artık burada.
Ben tarlamı yapayım be.
Abi akşam yemeğinde bunu pişirelim mi?
Ne?
Bunu.
Ben pişiririm dur. Akşam yemeğinde güzel bir şey düşünüyorum zaten.
Ne yiyeceğiz ki?
Bilmiyorum, sürpriz.
Yoksa ekmek mi? Tavuk mu?
Ekmek. He?
Tavuk mu?
Bilmiyorum, söyleme.
Uy çürük et.
Arkadaşlar durmayın. Ya da durmayın.
Abi çürük ete ne yapacağız?
Çürük et yiyeceksin.
Ne?
Şaka şaka.
Ben çürük et yerim.
Yeme, zehirlenirsin.
Allah. Az daha yiyorum ben.
Yedim mi la?
Yemedim yemedim.
Ye.
Bir tane ekmek yedim. Yetmiyor abi canlarım.
Çekil la.
Uuu 2 tane bende. Abi 4 tane oldu bende.
Arkadaşlar da bakın şöyle yapalım.
Yani abi bende 4 tane oldu. Ne? Ne yapıyorum? Hiç mi? Ben burada böyle köprüden geçiyorum manyak gibi. Atlıyorum Doruk. Ya.
Aferin, atladım.
Abi ya benim canım dolmuyor. İkimizin canı da dolmuyor ya. Bize yolda yemek lazım.
Gel içeri girelim.
Nasıl gireceğiz?
Buradan gireceğiz.
Ha oradan kapı koymamışsın.
Kapat.
Abi birazcık oturalım mı?
Vurma vurma.
Affedersin.
Dur şunu koyayım.
O.
Sen mi aldın?
Yok.
Sen mi aldın?
Yok.
Eylül.
Ya ben almadım.
Eylül.
Bende halı var. Nasıl yapayım mı?
Aa, üstüne koy, üstüne koy.
Ay.
Kaç tane var la?
Bir tane oldu şimdi.
Şaka yapardım. Eylül sana ben bir şeyler.
Sandık yok mu?
Al Eylül. Oha lan.
Yağmur yağıyor ya.
Nasıl yağmur lan bu?
Abi üstüne ıslandı ki.
Gir içeri. Gir gir.
Islandım ıslandım abi. Şemsiye gerek, kapıyı kapat. Ay affedersin.
Eylül bak şuralardan başlayarak gideceğiz. Böyle. Böyle.
Böyle.
Ve de böyle. Oraları yapmaya başla hadi. Allah.
Reklam girdi.
Oo ne yaptın Eylül? Dur dur dur.